Arkadaşlar selamlar. Python ile programlama dersimizin 7.sine hoş geldiniz. Bu dersimizde loop yani döngüleri anlatacağız. Aslında for döngüsünü anlatacağız. Diğer döngüleri sonraya bırakacağım, örneklerden sonraya. Şimdi for döngüsü nedir? Adı üstünde döngü. Bir şeye döngüye sokmak istiyorsanız, döngüye sokmak ne demek? Bir şeyi tekrar ve tekrar çalıştırmak istiyorsanız. Peki bunu nasıl yaparız? Bir bakalım. Örneğin ne diyelim? Hani hep klasik bir şey vardır. İnternette de görüyorsunuzdur belki espri olsun diye. Hani tahtaya çocuklara bin defa işte bir daha yaramazlık yapmayacağım gibisinden ya da bir daha konuşmayacağım gibisinden bir yazı yazın diyorlar. Hani genel programcılık şakası belki de çok komik değil belki ama in range 100 diyelim. Bu range'i anlatacağım ne olduğunu. Durun şimdi range'de kafanızı karıştırmayalım. Bir. Ama bu da kafanız daha çok karışacak. Pardon, az öncekini geri alıyorum. Range daha basit olacak şu anda. Print ne diyelim? Bir daha konuşmayacağım. Türkçe yazmak da zor. Türkçe karakteri kullanmadan yazmak da zor oluyor. Tamam. Çalışalım bakalım ne olacak. <laughs> 100 defa yazmasaydık şimdi 10 defa yazsaydık en azından görebileceğimiz şekilde. Bakın 10 defa bir daha konuşmayacağım ekrana yazdı. Şimdi bakın bu nerede işimize yarar? Birçok yerde işinize yarar. Bir şeyi döngü yapmak istiyorsan, bir şeyi tekrar tekrar yapmak istemiyorsun, ne bileyim. Öyle bir program yazıyorsunuz ki kullanıcı sizin istediğiniz değere gelene kadar sormaya devam edecek. Yani sorsun, sorsun, sorsun. Belli bir seviyeden sonra tamam arkadaşım sen benim aradığım kişi değilsin deyip programı kapatsın. Örneğin şifre sormak. Şifrede 3 hakkınız var ya, 3 defa şifre giriniz giriniz mi yazacaksınız? Hayır. Şifre doğru girilmediği sürece tekrar tekrar sorsun. Ta ki şifreye girme hakkı dolana kadar. Veya 100 tane öğrenciniz var. Her birisinin notlarını tekrar tek tek alıp ortalamasını alacaksınız. 100 tane işte öğrenci, birinci öğrencinin notunu girin gibisinden mesajları yazıp tekrar hepsini alan kod mu yazacaksınız? Düşünsenize bir yerde hata yapmışsınız. Hepsini kopyala yapıştırla gidiyorsun. Hepsini baştan aşağı düzeltin. Böyle saçma olmaz. Nasıl, ne yapacağız peki bunun için? Döngüleri kullanacağız. Şu şekilde mesela burada en basit for döngüsü. Şimdi şu range'in şu içerideki sayı kadar döndürdüğünü kabul edelim. Bunun detayına gireceğim birazdan. Bu şekilde for döngüsü 10 defa çalıştırıyor. Şimdi bunu şey yapalım bir de. Nasıl yapalım? Ekrana şöyle yapalım bir de ya. Daha güzel bir örnek yapalım. Bir daha konuşmayacağım şimdi, biraz örneği değiştirecekse kötü olacak. Az önceki söylediğimiz örneği yapalım.
Birinci öğrenci, ikinci öğrenci, o şekilde ekrana mesaj yazalım. Tamam. Şimdi bakın. For i in range. Şurada range'i de artık anlatalım en iyisi. Şimdi bakın, range şu demek. Aslında bu sizin için içeride bir liste tarzında. Bu tam liste değil ama şimdilik bunu düşünebilirsiniz kolay olması açısından. Liste tarzında bir şey oluşturuyor. 0'dan 5'e kadar. Yani aslında şunun neredeyse aynısı. Shift, pardon. İlk derste bunu ilk derslerin bir tanesine göstermiştim. Kaçıncı olduğunu hatırlamıyorum ama bu şekilde mi oluyor? Evet, aynen bu şekilde. Bakın. Başlangıcı 0 diyelim. Bitişi 5 diyelim. Şunu yaptın, aynısını yapıyor. Şu ne yapıyor? 0'dan 5'e kadar 1 1 arttı demek değil mi? Bakın, range bu aynı manaya geliyor. Burada içinde bir tane değer olduğu için başlangıcı 0 kabul ediyor. Yani şu aslında budur. Tamam. Ama sıfırdan başladığı zaman bu yazılmaz genelde. 0'dan 5'e kadar git. Birer birer arttır. Önce 0 için çalış. Sonra 1 için çalış. Sonra 2 için çalış. Sonra 3 için. Sonra 4 için, o şekilde. Şimdi bunu da bir ekrana gösterelim. Print i diyelim. Çalıştıralım. Bakalım ne olacak? 0, 1, 2, 3, 4. Niye? Şimdi bakın. Şunu da söyleyeyim tabii. Range dedik ya, bu 0'dan 5'e kadar gidiyor. Tabii 5'i dahil etmiyor, unutmayın. Sondaki ifade dahil edilmiyor. Önceki şu iki nokta üstü örneğinde de aynısıydı. Burada da aynısı. Sondaki dahil edilmiyor. 0'dan başlıyor. Ama yine şuradaki sayı kadar basıyor. 0'dan başlıyor. 0, 1, 2, 3, 4. Yine 5 tane ifade basıyor. Buna dikkat edin. Şunu silelim şimdilik. Şimdi bu ne demek oluyor? I in range. Bunun içindeki bütün sayıları tek tek dön manasında bu. Tamam. Bakın şunu bir liste gibi düşünürseniz. Normalde liste değildir ama anlatması kolay olsun diye. Liste gibi düşünürseniz önce sıfırıncı elemanı al. Sonra birinci elemanı al. Bakın 0, 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde. Biraz daha ekrana güzel mesaj yazalım mı? Birinci öğrenci, ikinci öğrenci, sıfırıncı, dördüncü öğrenci şeklinde mesaj yazmamızı ister misiniz? Şöyle bir şey yazsak olur mu acaba? Şimdi evet, bunu yazmanın <laughs> yöntemini size gösterdim mi onu düşünüyorum. Göstermedim sanırım. O yüzden neyse, biraz ezbere gidelim o zaman. Şimdi bakın, birçok farklı yöntem var. Şimdilik kolayını göstereceğim. İleriki derslerde daha etkili olanı, daha sık kullanılanı göstereceğim. Şimdilik sadece kolayını gösteriyorum. Normal stringlerde şöyle toplama işareti yapabiliyorduk değil mi? Şöyle hemen de hatırlatma yapalım. S eşittir hop, A artı, bunu niye yazamıyorum ben? B, B yazarsam ne olacak? A, B, B, ikisi A, B, B A ile B toplanacak. A, B, B, B olacak değil mi?
Yani stringlerde toplama işareti yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde bunu da yapacağım. Şimdi i artı nokta öğrenci dersem ne olacak? Normalde birinci öğrenci ya da şuraya ikinci öğrenci olacak gibi duruyor. Olacak mı? Olmayacak. Niye? Çünkü bakın şu sayı, şu da string. Sayı ile string'i toplayamam diyor. Bakın burada ikisi de string, o yüzden toplayabilir. Sayı ile string'i toplayamadığı için hani bu toplama mı yoksa birbirine ekleme mi anlayamıyorum diyor. Anlayamadığı için de hata veriyor. Unsupported operand diyor. Yani şu artı integer ve stringler için tanımlı değildir. O zaman nasıl yapacağız? İ'yi string'e çevirelim. Yani metin olarak 2 olsun, 0 olsun, 3 olsun. Bu nasıl yapıyorsunuz? Başına str koyuyorsunuz. Şöyle fonksiyon için alıyoruz. İçerideki ifadeni string haline yapıyor. Şimdi bu string oldu. Bu da string, x'ini artık toplayabilecek. Sıfırıncı öğrenci, birinci öğrenci, ikinci öğrenci, üçüncü öğrenci, dördüncü. Tabii sıfırıncı öğrenci diye bir şey yok. İsterseniz şunu şöyle yapabilirsiniz. Şuraya artı bir ekleyebiliriz. Parantezlere niye gidiyorum? Artı bir ekleyebilirsiniz. O zaman ne olacak? Yani hep bir fazlasını ekrana basacak. Yani 0 ile 5 arasında değil de 1 ile 6 arasındaymış gibi olacak. Tamam. Ya da direkt hani bunu buradan yapmak istemiyorsanız, yok ben bu i kalsın kafamı karıştırmasın diyorsanız şunu birden başlatın şu şekilde. Az önceki range anlattığım gibi başlama mantığı. Bitişi 5 yerine 6 verin. Ha tabii <laughs> ekran şu an çalışıyor. Hep eskisi gibi yenisi geldiği için tabii onu fark edemiyoruz şu anda. Öyle değil mi? Aynen öyle. Şimdi ben tekrar çalış. Şunu 3 yapalım ya. Ekrana görelim gerçekten. Heh, tamam. Şöyle for loop'un en basit mantığını anlattık. Şimdi for loop'un şöyle başka mantıkları daha var. Şöyle liste 1 diyelim. Liste 1'in içinde 5 olsun, 6 olsun, 2 olsun. Bakın bu liste gibi bir şey dedim ya. Şu i in içinde deyince içinden dolaşıyor. Aynı mantığı buradan da yapabilirsiniz. For x diyelim mesela, i olmasın. In liste 1. Liste yazdık. Liste 1. Yine diyelim print diyelim hadi. Print x. Şimdi ne yapacak? Tahmin edersiniz herhalde. 5, 6, 2 ekrana basıyor. Niye? Bakın x in liste 1. Şurada liste 1'in içindeki tüm elemanları tek tek dolaşarak ekrana basıyor. Ya bu for loop ne yapıyor? İşte bu döngüsünü döneceği elemanlar üzerinden tek tek dönüyor. Ondan sonra bakın bunda kendi kod bloğu var. Kod bloğunun içinde yapılması gereken işlemleri yapıyor. Yani mesela ben şuraya print başka bir şey yazarsam, işte ne bileyim yazarsam her birisi için bunu da yapacak. Çünkü bakın kod bloğu. X'in liste 1. Önce 5 için. 5 için bunu yapacak. Sonra bunu yapacak. Burada şöyle direkt şey yapalım. X çarpı 2. Veya şöyle yapalım. Bu hatırlıyorsunuz da belki iki tane çarpı olunca ne oluyordu? Karesini alıyordu. Şöyle yapalım bir de.
Bakın önce 5. Nerede? Evet, çünkü 5, 6, 2'ye bakar. Benim kafam şuraya gitti. 5, 5'in karesi, 5'in küpü. 6, 6'nın karesi, 6'nın küpü. 2, 2'nin karesi, 2'nin küpü. Ne yazarsanız yazın bu için bunları size ekrana basacak. Yeter ki for bloğun for döngüsünün kod bloğunun içinde olun. Yani ben şuraya şunu yazarsam, bitti dersem, bu for döngüsünden çıktıktan sonra bunu basar. Yani bunu 1, 2, 3 her döndüğünde 3 defa basmaz. Önce şunların hepsini bitirir. Bunların hepsini bitirdikten sonra tam artık kod for bitti. For'dan çıktım. Koda devam ediyorum. Bitti, ekrana mesajını basıyoruz ekrana. Oldu mu? Bu da sanki oldu. Tamam. For x in liste 1. For x in. Tamam. Güzel oldu sanırım. Tamam. Şimdi bir de şöyle bir şey yapalım. If ile for'u birleştirelim. Liste 2. Biraz artık hafiften hafiften şöyle bir şeyler yapmaya başlayalım. Şimdi size şöyle bir liste verilmiş olsun. Ya da böyle bir liste verilmiş olmasın. Yani listenin ne olduğunu bilmiyorsun. Liste size geliyor ve size şunu deniyor. Listenin içindeki tek sayıları tek yazın, çift sayıları çift yazın diyor. Nasıl yaparsınız? Önce sayı diyelim bu sefer. İlla i, x dememize gerek yok. In liste 2. Önce liste 2'nin içindeki elemanları tek tek dolaşacağız. Onu belirtiyorum. Sayı in liste 2. Bu sayı listenin içindeki elemanların hepsi tek tek olacak. Bu in içinde demek bu arada, İngilizce biliyorsanız. İçindeki hepsini tek tek dolaş demek. Şimdi önce bir ekrana basalım bakalım. Hani şu az önceki sorumuz, o tek çift sorusunu yapmadan önce ekranda ne görüyoruz? Sayı 2 değil, sayı. Bakalım. Bütün hepsini tek tek ekrana basıyor. Şimdi ama benim istediğim şey bu değil. Benim istediğim ne? If eğer sayı tekse. Sayının tekliğini nasıl kontrol edersiniz? Sayı tek midir, çift midir diye. Mod 2'de bakarsınız değil mi? Sayı mod 2'de sıfırsa çifttir. Mod 2'de 1'i veriyorsa mod 2'de 1'i veriyorsa tektir. Şimdi modu nasıl alıyoruz? Bunu göstermedim sanırım. Yani çok zor bir şey değil. Şu yüzdelik işaretine yazıyorsunuz. 2. Bu demek sayı 2'nin 2'ye göre modu demek. Eşit eşit 0 ama. Bakın. Şunun sonucu 0'a eşit mi diye bak diyorum. Tabii şu kod bloğunun içinde olmadığı için hata veriyor. If'in altında if'e ait hiçbir şey yok diyor. Şunu kod bloğuna alalım tab'a basarak. Tamam. O zaman ne yapıyoruz? Bakın şöyle ekrana şey yapalım. Bu sayı ne? Bakın str yazalım. Sayıyı da yazalım. Str sayı Şöyle yapalım. Boşluk bırakalım. Çifttir diyelim. Tamam. Bakın ne yaptı? Sayıyı az önceki mantıkla şu bir sayı olduğu için normalde stringle birleşmez ama sayıyı string'e çevirdim ve artık toplayabiliyorum. Yani birbirine ekleyebiliyorum. Çift olanları ekrana basacak. Şu bittiden sonrakine bakalım. Şöyle yapalım. Şu kafa karıştırmasın. Şöyle çizgimizi çekelim oraya. Tamam. 4 çifttir, 8 çifttir. Bakın şimdi önce 1 geldi. Listenin içindeki bütün, liste 2'nin içindeki bütün elemanlar alışıyor. 1. 1 mod 2'de 0 mıdır? Değildir. O yüzden şu if'in içine girmedi. Hop, ikinci sayıya. 4. 4 mod 2'de 0 mıdır? Evet 0'dır. O zaman 4 çifttir diyor. Tamam. 5 için, 7 için, 8 için, 9 için aynısını yapıyor. Eğer çiftse if'in içine giriyor. Çift değilse if'in içine girmiyor ve ekrana bir şey yazmıyor. Ama biz if'in içine girmediği durumlar, yani tek olduğu durumları da yakalamak istiyoruz. İsterseniz bunun için de kontrol yapın ama kontrole gerek yok. Zaten çift olmayan bir şey tektir. O yüzden sadece else yazmam yeterli. Hani yukarıdaki doğru değilse zaten sayı tektir diyeceğim. Bakın şunu kopyalıyorum. Tektir. Hop, çalıştıralım bakalım ne olacak. Bakın 1 tek, 5 tek, 7 tek, 8 çift, 9 tek. Tamam. Şimdilik biraz basit bırakalım. Bunu böyle bırakalım. Bundan sonraki derslerde güzel örnekler hazırlayıp böyle kolaydan zora doğru yapmaya çalışacağım. Şimdilik bunu burada bitirelim. Sonraki derslerde yaptığım örnekleri benimle birlikte çözmeniz çok önemli. Çünkü bu programlamada pratik gerçekten çok önemlidir. Tamam, pratiği sizin yapmanız lazım. Sadece dinlemeniz yeterli olmaz. O yüzden şimdilik hoşça kalın diyelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.